17 Ağustos 2025 Borsa İstanbul 100 Endeksi incelemesi gerçekleştireceğim. Şimdi günlüğe baktığımızda Borsa İstanbul 100 Endeksi RSI, MACD ve birçok diğer indikatöre göre sat pozisyonuna geçmiş. Sat pozisyonuna geçmiş olması o hisse senedinin, o emtianın veya o endeksin düşeceği anlamına geliyor mu? Hayır. Bu sadece bize robotların, yani bu botların geçmiş verilere dayalı bir analiz gerçekleştirip satmamız gerektiğini ve bu noktada bir kırılım olacağını bize gösteriyorlar. Bize öngörmemizi sağlıyorlar. Ancak herhangi bir indikatör ile ya da herhangi bir bot ile işlem alım satımı yapılmaz. Neden? Çünkü finansal piyasalar bu kadar ezbere dayalı olsaydı herkes o botu veya o indikatörü kurar, milyarder olurdu. Ve kimse milyarder olamadığına göre sadece bir indikatöre bakarak. Bu yüzden o indikatörleri sadece kendimize bir gösterge olarak, tahmin etmemiz için bir bakış açısı olarak tutuyoruz. Şimdi bizim 24 Mart 2025 tarihinden gelen bir üçgenimiz var. Aynı şekilde baktığımızda yine o tarihlerden gelen ve yukarı yönlü kırılmış, retest yapmadan yükselmeye devam etmiş bir endeksimiz var. Bu endeksimizin birçok siyasi çalkantıya rağmen yükselmesinin sebebi ikinci çeyrek finansal tablolarının çok iyi gelmesi. Yani bir tane örnek verecek olursak Anadolu Sigorta ve A1 Capital'in finansal tabloları çok iyi. Fakat Anadolu Sigorta %100, %300 oranında bölüneceğini söyledim ve yaklaşık bir ay sonra, yani 25 gün sonra Anadolu Sigorta %300 oranında bir bölünme yaşandı. Burada göstereceğimiz gibi Anadolu Sigorta %300 bedelsiz bölünme olasılığını yazmışım 3 hafta önce. Şu videoyu izlerseniz gayet net anlayacaksınız. Bu